Vayne korku ve acı dolu çığlıklar atıyordu. Karşısındaki iblis ona gülümsedi ve kayboldu. O, Vayne'in ailesini katletmişti. Demacia'dakiler ona inanmıyordu. Ancak iblisin tekrar geleceği kesindi. Vayne bir öğretmene ihtiyacı olduğunu düşündü. Ailesi ona kuzeyin buz cadısına karşı savaşan buzdoğan savaşçıları anlatmıştı. O da Freljord'a giden ilk gemiye binerek yola çıktı. Freljord'da onu bir trollden kurtaran Frey isimli yaşlı bir kadınla tanıştı. Frey Vayne'e karanlık büyünün çağrılmış yaratıklarının ve iğrenç sihirlerin temellerini öğretti. Vayne zaman geçtikçe onu annesi gibi gördü. Valoran'ı beraber arşınlarken o iblisin katliamlarını duydular. Ona yaklaştıkları bir an geldiğinde çalılık bir bölgedeyken bir rahip Vayne'i yere serdi. Tam bu sırada Frey bir buz kurduna dönüştü ve rahibin boğazını parçaladı. Frey buz cadısına karşı koymak için bu laneti edindiğini söyledi. Ancak Vayne o kadar üzülmüştü ki öfkeyle Frey'in kalbine bir ok saplayıp iblisin peşine yalnız düştü.